Merhabalar. Amasya Merzifon'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun hepinize. Bugün güzel bir el açma baklava tarifiyle sizlerleyim arkadaşlar. Malzemelerimiz aynı. Bazen baklavamda düz baklava yapıyorum. Üst üste kat kat seriyorum. Bazen de farklı modeller yapıyorum. Bugün midye baklava tarifiyle sizlerleyim inşallah. Şimdi malzemelerimiz, bir tane yumurtamız var. iki yemek kaşığı sirkemiz. Bu bir, bir paket kabartma tozu, bunun yarısını kullanacağım arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağımız, bir su bardağı da suyumuz var. dört e, su bardağı unumuz var. Hemen malzemelerimizi birleştirelim. Hemen şöyle yağımızı da sirkemizi, bir tane yumurtamız var. Onu da döktük. Malzemelerimizi karıştıktan sonra hemen unumuzu şöyle yavaş yavaş ilave edip geri kalan unumuzu da şöyle yavaş yavaş ilave ederek hamurumuzu güzelce yoğuralım. Bugün çekimi kızımın evinde yapıyor arkadaşlar. Ee, bunu ev, bu salonu hem mutfak hem salon gibi oturuyor. Çok geniş bunun mutfağı. O yüzden çekimimiz güzel olsun diye buraya geldik. Benim mutfağım küçük. Torunumun sesi ara ara gelebilir. Kusura bakmayın rahatsızlık verirsek.
Çıtır çıtır. El açması hem kolay hem pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ederiz.
Gerçekten öyle. Çok sipariş alıyorum ben bu baklavadan. Yapan e, arkadaşlarım da çok beğenerek yapıyorlar. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız.
Bu arada takipçileri annemin izliyordur. Onlara bir selam gönder. Buradan çok kişi bekliyordu seni.
Evet. Evet, e, videomuzun yayınlanacağı gün tabii ki irtibata geçip değerli takipçilerime de söyleyeceğim izlemelerini. Çünkü çoğu sordu ne zaman çıkacağını abla biz de izleyelim diye. Buradan hepsine kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun.
YouTube kanalı da var. Değişik tariflerini görmek isterseniz oradan göz atabilirsiniz. Adı Gülün Ev Hayatı.
Desteklerinizi bekliyor arkadaşlar. <laughs> Hamurumuz oldu bile gördüğünüz gibi. Hemen şöyle hamurumuzu güzelce yoğurduk. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak alacağımız baklavanın neticesi çok güzel olacak. Hiç elime yapışmıyor, tamamen kendine geldi arkadaşlar. Şimdi şuradan bıçağımızı şöyle kesip masamı da bu arada çizmeyeyim. Şöyle yedi tane yumak tutacağım. Yumaklarımı tam bir saat dinlendireceğim. Açmamız kolay olsun diye.
Altı tane süt.
Olsun, fark etmez. Bunu keseceğimiz için büyüklüğü iyi. Hemen bunları aynı leğenimin içine şöyle unlu koyayım ki yapışmasınlar. Üzerini kapatıp tam bir saat dinlendireceğim. Şimdi baklavamızın şerbeti için beş su bardağı, şu bardakla iki yüz milimlik beş su bardağı şeker, beş su bardağı suyumuz, ölçülerimiz yarı yarıya. beş. Şöyle bir de çeyrek, şöyle çeyrek limonumuzu da koyalım. Ocağımıza koyduktan sonra kaynamaya başlayınca tam on beş dakika kaynatıp şerbetimizin altına kapatıyorum. Hemen ocağımıza gönderelim. Şerbetimiz kaynayana kadar iç dolgumuzu irmiğimizde yapalım. bir litre sütümüz var. Sütümüzün içine direkt bir su bardağı ince irmik. İrmiğimizi de boşalttık. Bunu sürekli kaynayana kadar karıştıralım. İrmiğimiz şöyle pişti. Kaynamaya başladı. Ben şöyle bir kaşık hemen kaymağımız var. Kaymağımızı içine koydum. Kaymağımız eriyene kadar karıştıracağım.
Karıştırıp.
Ondan sonra altını kapatıp sürekli ara ara kabuk tutmasın diyerek karıştıralım soğuyana kadar. Evet, hamurumuz tam bir saat dinlendi. Hemen yumağımızın bir tanesini alalım. Şöyle mısır nişastamız var. Mısır nişastasıyla açacağım. Hamurumuzun yumuşaklığını görüyorsunuz. Çok sert olmayacak. Hemen şu taraf çevirelim bakalım. Nişasta az daha alacağım. Oklavamı bozmuşlar. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok az bir şey nişasta atıp fazla nişastalı olmasın. Baklavamız sert olur. Hamurumuz güzelce dinlenirse açması çok kolay. Hiç yormaz.
Çok fazla nişasta atmayın, sertleşir yoksa piştikten sonra.
Nişastasını yedirene kadar açıyorum. İncele, hem de inceliyor o, o araya da kadar. Hamurumuzun büyüklüğü gayet güzel oldu. Bir iki daha açayım yeterli. Oklavam yine küçük geldi. Açamıyorum bak.
Büyüklüğü yeter bence.
Şuradakini açayım da. Yeterli. Bunu hemen saralım. Hamurumuzu şöyle gevşek bir şekilde saralım. Çok sıkmadan. Şu şekil. Hemen şöyle ortasını toparlayalım. Cevizimizi aralıklarla altına. Şimdi irmik içlerimizi şöyle küçük küçük top top haline getirdim. Cevizlerimizin üzerine şöyle koyalım. Hatta elimle de koyayım. İrmik kendini çektiği için yapışmıyor elimize. Şu şekil. Tekrardan üzerine şöyle ceviz serpiştirelim. Şimdi hamurumuzu şu kısmını üzerine gelecek şekilde kapatalım. Bu kısmını da bu tarafa tekrardan elimizle şöyle ortasından büzelim. Büzdüğümüz orta yerlerinden şöyle keselim.
Şimdi bunları ters tarafa çevirip arkasının şöyle katlarını göstereyim. Şu şekil. Alt kısmının katı daha çok çıkıyor. Ters çevirerek yapın. Yaptıklarımızı şöyle tepsimize dizelim.
Bunlar piştikçe daha çok açılıyor kenarları.
Şöyle baklavamız bitti. Burada yüz elli gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağımız var, erittik. Şimdi fırçamızla üzerinden gezdirecek hepsinde. Geri kalanı da üzerine içine döküp öyle pişireceğim. Fırınımı şu an açtım, yüz seksen derecede ısınıyor. Geri kalan yağımızı şöyle üzerine yavaşça gezdirelim. Şöyle baklavamız pişti. Bir ön sıcağı geçsin, iki dakika bekleteceğim. Ondan sonra şerbetini hemen vereceğim. Tamamen soğuk. Baklavamız ön sıcağı geçti. Hemen şöyle birleştirelim. Şerbetimizin hepsini verdik. Şimdi bunu bir yarım saat dinlendirelim. İçine alır o zamana kadar. Baklavamız hazır. Yiyenlere afiyet olsun. Baklavamız hazır. İnşallah beğenerek, severek yaparsınız siz de. Tarifimi beğendiyseniz Gül'ün Ev Hayatı'nda bambaşka tarifler de var. Kanalımı takip ederseniz sevinirim. Hoşça kalın.